Sevgili seyirciler, Sakarya'dayız. Kafkas Derneği bildiğiniz gibi güzel bir bina yapmış, 1000 metrekare. Bunun altını da bir düğün salonu, işletme salonu yapmış. Üstü de yönetim odaları. Sevgili Başkanım Orhan Sarı'yla ve işletmeciyle beraberiz. Çok büyük bir şanssızlıkları olmuş, bir pandemi gelmiş. Herhalde umduğunuzu bulamadınız. Bugünden itibaren de her şey yavaş yavaş serbest olmaya başladı.
Yani her şerde bir hayır var diyoruz. Evet, umduğumuzu bulamadık dünyaca, yani bir kriz halinde hiç problem değil. Bundan sonra her şeyin daha güzel olacağına inanıyoruz. Sonuçta Kafkas Kültür Derneği olarak üyelerimize, Sakarya halkına daha iyi hizmet vermek için buradayız. Bundan sonraki günler daha güzel olacak eminim yani. Başkanımızın desteğiyle de. Hı hı.
Sevgili başkanım, herkes şunu söylüyor, sen bizdensin, biz para vermeyelim. <laughs> Böyle bir işletmeyi yapma, kurma da bir maliyet işi. Üyelerinize ne kadar indirim yapıyorsunuz yaklaşık? Fiyat söylenmez ama.
%10 indirim yapıyor saat direkt.
Evet.
%10.
Peki sevgili başkanım, diyelim örneğin ben yemekli düğün yapmak istiyorum, yemeksiz düğün yapmak istiyorum, toplantı yapmak istiyorum. Bunlar serbest mi yoksa bir kalıbın içerisinde mi?
Serbest derken?
Yani şöyle diyelim, sırf yemek, yemekli mi, pastalı mı?
Yok, serbest, o şey yok. Bununla ilgili kardeşim daha iyi cevap versin, detaylandırsın.
Şimdi şöyle bir şey var, hizmet kişiye özeldir. Biz bu şeyle, biz Çerkezler olarak zaten kişiye özel çalışmayı çok seviyoruz. Buraya gelen müşteri değil, bizim misafirimiz gözüyle bakıldığı için onlar ne isterse, kişiye özel dekor, yemek, ikram vesaire, bunda hiçbir sınır tanımıyoruz. Evet, her şeyin bir bedeli var. İyi bir hizmet verebilmek için, kalitemizden ödün vermemek için fiyatlarımızı herkesin bütçesine uygun bir şekilde dernek yönetimimiz tarafından belirleniyor. Ve o yönde müşterilerimizi, dernek üyelerimizi ve vatandaşlarımızı üzmemek adına hizmet verebiliyoruz. Yani isterlerse boş bir salon, isterlerse yemekli bir düğün ya da organizasyon ya da toplantı, okul yemekleri, bunları yapabiliyoruz. Hiç problem değil.
Yani biraz daha esnek davranıyorsunuz. Yani müşterinin, sevgili seyirciler, müşteri ne dese onun sözü oluyor.
Yani evet.
Evet, belirli bir şeyimiz oluyor tabii.
Evet.
Bir standardı, bir belirledikleri bir alt taban bir standart var. Onun içinde yani buranın şeyini bozmayacak şekilde, düzenini bozmayacak şekilde, imajını bozmayacak şekilde belirli bir şeyi yapıyor kardeşlerimiz yani. Memnunuz kardeşlerimizden de.
Teşekkür ederiz biz de sizlerden.
Evet.
Peki efendim, son olarak neler söyleyeceksiniz? Siz de Çerkez misiniz? <laughs> Hangisinin boydansınız?
Ubu. Ubu.
Jude. <laughs>
Şimdi sevgili seyirciler, başkanım kurtardı. Eğer yabancıya vermiş olsalardı <laughs> umarım şunu diyecektiniz. Ya bizim insanımız varken niye başkasına verelim diye ama.
Aynen öyle. Benim gençliğim dernekte geçti. Ondan sonra yani dernek camiasına çok yakınım. Çocukluğum, gençliğim, ailemden de aynı şekilde. Zaten büyüklerimiz, başkanımız zaten hepsi aynı mevcut ortamlarda birlikte oldukları için eskiye dayanan da aynı şekilde. Ama önemli olan burada kişi değil, kişinin en iyi işi yapabileceğine inanmaktır. Sağ olsunlar.
Şimdi şöyle biraz evvel bir profesyonelce bakmak lazım değil mi? Şimdi tabii hem toplumumuzdan olsun hem profesyonelce yapılsın. Biz o şartlara uyduğu için kardeşimizi tercih ettik. Yoksa talep eden daha çok vardı. Efendime söyleyeyim, inşallah bu çalışmalar da verim bakımından, kalitesi bakımından, toplumumuzu temsil bakımından iyi sonuçları vererek devam eder diye düşünüyorum yani.
Evet sevgili seyirciler, bizi seyrettiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sevgili Kafkas Dernek Başkanım Sakarya Orhan Sarı'ya teşekkür ediyorum. Sayın işletmeciye teşekkür ediyorum. Bir şey daha soracağım. Size dernek ne verdi? <laughs> Dernekten ne öğrendiniz?
Her şeyi. Dernek, şöyle diyeyim, ben bir Çerkezim ama Karadenizli bir köyde büyüdüm. Yani çok az sayıda Çerkez ve Apsuva vardı. Ben bütün her şeyi ailemden öğrendim ama çevre olarak, kültür olarak birçok şeyi dernek ortamında öğrendim. İyi ki de öğrenmişim. O yüzden herkesi derneğimize bekliyorum. Sosyal aktiviteler olsun. Bundan sonra daha da güzel olacak. Yerimiz çok güzel çünkü. Her şekilde alabilecekleri bütün kültürel değerler dernekte mevcut. Herkese tavsiye ediyorum. <laughs>
Evet sevgili seyirciler, ne yapıyoruz? Derneklerin içerisine giriyoruz.